Bu dersle birlikte modüllere başlıyoruz arkadaşlar. Modüller çok önemli bir konu. Python'ın belki de en önemli konularından birisi. Ama zor bir şey yok. Modüller tam aksine çok eğlenceli ve işimizi kolaylaştıran bir şey. Haydi başlayalım. Şimdi biz ilk başta değişkenleri gördük. Daha sonra fonksiyonları gördük, değil mi? Gittikçe genişleyen bir kapsamdan bahsedebiliriz arkadaşlar. Değişkende biz sadece bir tane veri tutuyorduk. Sadece o veriyi alıp o değişkene atıyorduk. Fonksiyonda ise değişkenlerle işlemler yapıyoruz ve o işlemleri fonksiyon içerisinde tutuyorduk. Modülde ise fonksiyonları, yani birden fazla fonksiyonu bir modül içerisinde tutuyoruz. Nasıl yani? Şöyle. Şimdi ben buraya birkaç fonksiyon tanımlasam ve mesela üç dört tane fonksiyonum var bu dosya içerisinde. Hepsini de şöyle en başa koysam. Dosyanın her yerinde o fonksiyonları çağırıp kullanabilirim, değil mi? Kullanabilirim. Peki başka bir dosyada o fonksiyonu kullanabilir miyim? Hayır. İşte orada modül devreye giriyor. Yani ben bu dosyanın tamamını bir modül gibi oraya aktarabilirim. Nasıl yapabilirim? Hemen başlayalım. Şurada new diyorum. Python file diyorum, tamam mı? Yeni bir Python dosyası oluşturuyorum. Modül olsun bunun adı. Modül deyip enter dediğimde uzantıyı yazmama gerek yok. P Y'yi kendisi ekliyor arkadaşlar. Ve ben bu dosyada ne bileyim mesela ad diye bir değişkenim olsun. Adımı yazayım buraya. Enes olsun. Soyad diyelim. Tuzlu olsun. Tamam mı? Bir de liste oluşturalım. Listemizde de şöyle oluşturacağız. Domates, biber, patlıcan. Tek tırnak çift tırnak hiç fark etmez arkadaşlar. Öyle kolay geldi, öyle yazdım. Ben şimdi bunu yazdırabilirim, değil mi? Mesela print ad dediğim zaman şu an buraya basarsak olmaz arkadaşlar. Çünkü en son ilk dosyayı çalıştırdığımız için şunu çalıştırıyor. Buradan şöyle sağ tıklayıp run dememiz gerekiyor ki burası değişsin. Enes'i bu şekilde ekrana yazdırabiliyorum. Peki burada yazdırabilecek miyim? Print ad diyeyim. Çalıştırayım. Öyle bir şey tanımlı değil diyor. Çalıştıramayacağız. Nasıl yapacağız? Çok kolay. Import diyoruz ve modülümüzün ismini yazıyoruz. Neydi? Modüldü adı. Adını yazıyoruz. Tamamdır. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi print dedikten sonra modül nokta ad demem gerekiyor. Modülün içerisindeki adı ekrana yazdır demem gerekiyor. Bakın Enes'i ekrana yazdırdı. Neden iki kere yazdırdı? Şurada da var, o yüzden. Bunu silelim. Şimdi çalıştıralım. Enes'i ekrana yazdırdı. Print diyelim. Modül nokta soyad.
Çalıştıralım. Soyadı yazdırdı. Print modül listeydi değil mi adı? Liste diyelim. Çalıştıralım. Domates, biber, patlıcan. Bu şekilde modül nokta deyip oradaki e, değişken olduğunu belirtebiliyoruz arkadaşlar. Burada fonksiyonlar da tanımlayabiliriz. Onu da kullanabiliriz. İşimizi çok çok kolaylaştıracak arkadaşlar. Yani bu modül olayı olmasa e, herhalde çok zor bir dil olurdu Python. Bu modüllere kütüphane diye de adlandırabiliriz arkadaşlar. Şimdi bir de e, bu import etmenin bir farklı yolu daha var. O da şöyle. From diyorum. Modül dedikten sonra, yani modülden şunu import et. Import diyorum, ad diyorum, tamam mı? Gidiyor sadece oradan adı import ediyor. Ben belki de o modülün içerisinde çok fazla şey vardır. Sadece bir tanesine ihtiyaç duyuyorumdur belki. O yüzden bunu kullanacağım. Eğer bu şekilde sadece adı import edersem modül yazmama gerek kalmaz. Sadece print ad derim ve ekrana Enes'i yazar gördüğünüz gibi. Import soyad derim. Bu sefer sadece soyadı kullanabilirim. Burada daha kolaylaşmış oluyor işimiz. Çünkü modül nokta demiş olmuyoruz. Böyle mesela ad virgül soyad deyip ikisini de çağırabilirim. Böyle yine kullanabilirim. Veya import yıldız dersem içindeki bütün her şeyi çağırabilirim. Yine e, modül demeden de kullanabilirim. Ama bu e, çok kullanışlı değil. Çok tavsiye etmiyorum. Neden tavsiye etmiyorum? Çünkü mesela biz büyük bir proje yapıyorsak arkadaşlar, belki de on tane yirmi tane modülü dahil ediyoruzdur. Dolayısıyla burada da ad diye bir şey olabilir. Şurada da olabilir. Burada da başka bir modülde de olabilir. Dolayısıyla ad yazdığımızda hangi ad olduğunu anlaması için bizim buraya modül nokta ad dememiz, modül nokta soyad dememiz gerekiyor ki karışmasın. Modül konusu bu şekilde arkadaşlar. E, dosyalarla, e, modüllerle çalışarak işimizi çok daha kolaylaştırabiliyoruz. Şimdi ben kendi modüllerimizi yazmayı ve kullanmayı anlattım. Bir de Python'ın kendisinde hazır olan, yani built-in dediğimiz gömülü modülleri var. Onlar da e, işimize çok yarıyor. Onları bir sonraki dersten itibaren tek tek bakmaya başlayacağız. Önemli olanlarına bakacağız. Çünkü çok fazla modül var. Bazı önemli modülleri programımıza dahil ederek çok güzel işler ortaya çıkarabileceğiz. Modüller konusu bu şekilde.